Herkese merhaba arkadaşlar, herkese selam. Evet, bugün ekranda astrolojik harita yok, ben varım. Bugün size pandüllerden bahsedeceğim. Pandül sorularımıza nasıl cevap verir, nasıl kullanılır, ne işe yarar? Bunlardan kısaca bahsedelim. Aslında bu çok çok uzun bir konu. Haftalarca belki de konuşabiliriz. Bu konu hiç bitmeyecek, çok derin bir konu. Çünkü pandüller çok önemli enerji kanalıdırlar. Bilgilere, evrensel enerjilerle bilgilere kanallık yaparlar arkadaşlar. Doğal taşlardan oluşur. Benim elimde bir dumanlı kuarts var. Ve çok uzun, yani çok kadim bir bilgidir bu. Burada çakra kontrolü, bir hastalığın tespiti, sorduğunuz soruların cevabı, kayıp bir eşyanın bulunması vesaire çok fazla kullanılır. Şimdi size çok küçük bir örnek göstereceğim. Çok basit iki tane şey isteyeceğim ondan. Şöyle yapayım. Siz daha iyi görürsünüz. Bana evetini göster. Bana evetini göster. Bana evetini göster. Evetini göster. Evet, ileri geri şu an çizgi çekiyor. Gittikçe de yükselecek enerjisi. Ama başka bir şey isteyeceğim şimdi. Bana hayırını göster. Hayır. Hayırını göster. Evet, daire çizmeye başladı. Hayırını göster. Bana hayırını göster. Hayır. Evet. Hayırını göster. Durabilirsin. Durabilirsin. Dur. Dur. Evet, durdu gördüğünüz gibi. Teşekkür ederim. Evet, hepsi bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.